Elim boş gelmedim.
Teşekkür ederim ama çantam yok benim, biliyorsun değil mi?
Olsun, eli tutarsın, yersin. Şaka yapmadım ki.
Ben alsam devam etsem kılıçla.
Kılıç namus ve şereftir. Victor, seni yerine alıyoruz.
Sağ ol. Sen daha iyi biliyorsun değil mi onlardan Yüce? Sen çok daha iyi biliyorsun. Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? İhtiyacın mı var dedi, yırttı.
Ay Yüce'ye sordum biliyor musun dedim, biliyorum dedi.
Yalan da konuşuyor olabilir bu arada ya, heyecanla. Kavga mı ediyorsunuz?
Hurma ceviz nerede?
İlk dakika.
Bununla pilav yapmayı düşünüyor.
Nasıl ya?
Aa, ne oldu?
Stüdyoda kriz anları, kolum yandı.
Mert baba niye sen buraya CSN Burak çevirdin ya?
Yak dediler bana.
Arkadaşlar bakın burası mutfak. Bu gastronomi.
Tamam abi.
Bu sizin bildiğiniz öyle bana bak masal okumaya benzemez.
evet.
Ne yapıyorsun ya?
Bizim hurmamız ve cevizimiz çalınmış. Karşı takımdan şüpheleniyorum.
Ayyüce şefim. Karşı takım diyor ki hurmamı ve cevizimi çalmışlar diyor.
Ya çalsam hurmayı
Herhangi bir şey yaptınız mı?
Ne yaptın ya?
Mert ne yaptın ya?
Abi ne yaptın? Abi ben sana sordum ya.
Allah.
Şefim siz bu adamın
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sabahtan beri ben boş bir şey mi yapıyorum?
Mert ben senin için adam bıçaklamaya gidiyorum. Sen yaptığına bak.
Şehriye midir?
O nasıl şehriye be? Kavrulmuş mu?
Değildir.
Boş ver onu, bilmediğiniz malzemeyi kullanmayın.
Eda artık şu ocak kısayım açayım dümenlerini bıraksan da.
Ya şov yapıyorum.
Yemeğine odaklan.
Ya Eda 2 saattir bir sütü karıştırıyor.
Ya ne yapayım, ben de güllaç yapıyorum.
Karşı taraf niye o kadar panik lan?
Bilmem.
Cemre Solmaz şunu ya?
Cemre'den yardım iste.
Allah kahretmesin.
Ay bıçağı da elden ele verdi, kavga edeceğiz.
Eyvah eyvah, hiç etmezmişiz gibi.
Sana yardımcı olayım aslında.
Yapma!
Ne oldu lan?
Ne döktün?
Ne ki bu?
Ya bir şey söyleyeceğim, sen karşı takımdan mısın?
Oğlum, Ne olduğunu bilmeden niye içine döküyorsun?
Karabiber gel.
Ya tencereye boşaltıyorum Hepsini.
Hepsini.
Ne yapıyoruz biz ayol böyle?
Ya sen karışmasana Sergen şefime.
Büyük görev veriyorum kanka gel. Vallahi en kritik görev veriyorum.
Tamam.
Bunu böyle yaptın mı?
Evet.
Böyle ince ince.
Oh, tamam.
Hepsini.
Tamam.
Boşa çıkmışsınız.
Evet böyle ben artık bıraktım orayı, burada çalışıyorum. Abi devam karıştır, yaktın abi, patatesi yaktın. Patatesi yaktın.
<laughs> Değil mi? Galiba Furkan haşlayacak K-pop'u.
Yavaş haşlasın, biz patates miyiz Cihan? Ellerini getir şefim. Moral motivasyon.
Yok, yok.
Gel abi.
Kanka tabak versene bir tane.
<laughs> Bu adam yemek yapmaya çalışıyor. Gel abi gel. Hey adam buraya.
Bu mercimek çorbası değil değil mi? Allah kahretsin. Ben bunları denemek istemiyorum bu arada. Abi burada bir mercimek çorbası var. Böyle bir şey olamaz ya.
Yoruldum ya, ağzımdan burnumdan sümük çıkıyor ya.
Oo.
Cihan bayıldı.
Cihan iyi misin? Cihan saçını tutun mu kanka?
Arkadaşlar biz Cihan bayıldı yaptık bugün.
Ya kız tutuyor şu an.